Şimdiden Perşembe günlerinin favori dizisi oldu ve reytinglerde birinci sıraya yerleşti bile. Gitgide heyecan her bölüm daha da artıyor. Hudutsuz Sevda'da neler olacak bundan sonra? Yeni bölümlerde bizleri neler bekliyor? İşte hepsi ve daha fazlasını tahmin ve analiz bir şekilde sizlere anlatacağım, aktaracağım. Öğrenmek istiyorsanız videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Cevat'ın ölümünden sonra neler yaşanacak? Diziye Halil İbrahim'in büyük dostu Kurtoğlu geliyor. Kurtoğlu karakterini orta yaşlı birisi canlandıracak. Kurtoğlu karakteri için bomba isim Ozan Akbaba'ya teklif gitti. Ozan Akbaba ile şu anlık görüşmeler devam ediyor. Gelecek hafta anlaşılıp anlaşılmayacağı belli olacak. Anlaşılmazsa başka oyunculara teklif gidecek. Sizce Kurtoğlu rolüne Ozan Akbaba yakışır mı? Yorumlarda fikirlerinizi belirtin. Kurtoğlu Halil İbrahim'i yetiştiren kişi diyebiliriz arkadaşlar. Kurtoğlu karakterinin çok gizemli yanları da olacak ve baya bir şekilde ön planda olacak. Dizinin yeni bölümünde Halil İbrahim Zeynep'in düğünden kaçırması adeta yeni bölümün en sevilen sahneleri arasında yer alacak arkadaşlar. Cevat'ın ölümünden sonra sıradaki kişi Rızvan Reto arkadaşlar. Tabii ki de Zeynep babasının ölmesini istemeyecek. Babasını vurmasını istemeyecek Halil İbrahim'in arkadaşlar. Ama kan davası bitmiyor. Asıl kanlar bu saatten sonra dökülecek. Zeynep'in habersiz bir şekilde babasının ölüm planı hazırlayacak bile Halil İbrahim arkadaşlarıyla beraber. Kurtoğlu gelince de bunu hayata geçirecekler. Rızvan Reto diziye yani bir süre sonra veda etmesi bekleniliyor. Dizideki heyecan giderek her bölüm artmaya devam edecek. Bu dizi sakın final yapmasın. Severek izliyoruz her perşembe diyenler de şimdiden videomuzu beğensin. Yeni bölümlere ait bilgilerden, yeni gelişmelerden, dizi hakkında son dakika bilgilerinden haberdar olmak için de lütfen bizlere abone olmayı unutmayın. Abone değilseniz hemen abone olup bildirimleri açmanızı öneririm ki videolarımızdan ilk bilgilerden haberdar olun dizi hakkında. Şimdilik görüşürüz bir dahaki analiz videolarında.